This city's corrupt as all hell. Sure is.
Dayı senin kafa iyi gitmiş yalnız ha. Bir şey diyeyim mi? Oğlum gündüz gözüyle bu kadar içilir mi? Senin derdin nedir? Hayırdır? Nedir oğlum? Sorun ne? Bize bu, bunu paylaş. Bize bunu paylaş. Biz yardımcı olalım. Kalkmıyor mu? Nedir? Hemoroid mi? Bunlar gündelik problemler olabilir. Bak öyleyse bunun tedavisini yaptır.
Nearly there. Just up here on, on the corner, please.
Buyur kardeşim.
Hey, my cousin has a coffee.
Geriliyor.
Hakan cevapsız bırakma beni.
Ananı sikeyim.
Ananı amına sikeyim, öldüm amına kodum şu.
Oğlum ben sana baktım bir de senden korktum.
Amına kodum çocuğu.
<laughs> Oğlum videonun başında olur mu amına siktiğim şey ya.
Allah yarabbi. Oo! Oha! Oğlum bu ne? Yanıyor mu anasını satayım? Yanıyorum lan! Ne yapıyorsun lan? Ulan bizi kim alabilir oğlum? Bizi kim alabilir la? He! Ananı satayım! Allah! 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 Ayıptır kardeşim, ayıp ayıp. Kafamıza taş attın taş. Bir daha bir böyle koyarsa ölürüm anasını satayım.
Walrider bunun anasını sikmişti, hatırlıyor musun?
Zamanında biz seni az mı dövdük ha? Onun tipi biraz farklı gibi geldi bana ya. Ya bok ya.
Kaçta? Kaçta?
Bok. Bir o gelir, bir bu gelir. Birazdan o eski doktor vardı, hatırlıyor musun? Bir tane manyak.
He.
Bizim parmakları kes. Bok var, kapatın. Kafir insan ya buraya.
Lid shutting on you is gonna be hard to shake.
Şimdi yumruklarıyla yumruklarıyla başladı güreşe, bir süper kick daha.
Ooh, nasty shot to the And The Undertaker got busted up by that last attack.
Undertaker'ın kaşı patladı. Undertaker'ın kaşı patladı sayın seyirciler. Undertaker uzun zaman sonra paslanmış.
Oh, sent crashing right into the ring post.
Paslanmış. Joker onu gerçekten heder edecek gibi duruyor.
And he
Çıkın buradan.
Lan siktir git! Siktir git! Siktir
Sağ ol canım benim. Beni seviyor musun?
E, tabii ki de kanka.
Ya sen adamsın ha.
Seni sevmeyen varsa ee,
Seni sevmeyen ölsün.
Beni sevmeyen kim varsa onun anasını avradını.
Bak kankam seni sevmeyeni var ya ben yatırayım böyle pa pa. Ha.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Kankam birinin yatırası varmış, seni sevmeyene gitti.
Büyük general, ormana şel, inanılmaz komander general.
Paro.
Oyunda.
Paro.
Sus lan asker Mete. Ben komutanınızım. Komutanınız olarak size...
Alo.
Bak Caner adlı asker. Benim canımı sıkma. Aynı zamanda burada Berk adlı asker de var. Herkes haddini bilsin.
Komutanım.
Komut... Komutanın konuşurken sözüne girme diyorum sana.
Komutanım Bağır, bağır çekmiyor.
Ne demek çekmiyor var? Geri zekalı.
Selamun aleyküm komutanım.
Komutanım.
Aleykümselam askerler.
Sen.
Komutanım.
Evet bugün çılgın bir görev yapıyoruz gördüğünüz gibi artık. Evet burada bir iskelet var. Haklısın Chester, ben bunu bir halledeyim. Heh tamam bu gitti. Zombi de gidiyor. Zombi de gitti tamam. Buralar temiz beyler. Gelin şimdi şuradan bir gidelim. Gerçi sabah mı beklesek ya?
Yatağımı
Ne yapacak? Aman! Aman balyozu çıkarıyor alttan. Balyozu çıkarıyor, balyozla vuruyor Undertaker'a. Undertaker'a balyozla vurdu. Undertaker. Oo, şimdi kurtuldu Undertaker. Undertaker şimdi yakalıyor Joker'i ayağından, çevirdi fırlattı. Çevirdi. Yatalım sabah olsun ya. Yatalım sabah olsun da öyle gidelim. Ne oluyor lan içeride?
Tamam.
Aa Cüneyt Özkan. Kendinize gelin bakayım, ne yapıyorsunuz siz?
Ya o başlattı.
Hayır, hayır.
Kendinize gelin.
O başlattı.
Hayır Cüneyt, hayır Cüneyt Özkan. Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin.
Beni hiç sevmiyor.
<laughs> Kanka terbiye edeyim derken yatın yatın da şu.
Merhaba arkadaşlar.
Benim ne?
Hoş geldiniz.
Komik mi?
Abi manyak mısınız?
Daha iyi yapabilirdik. Niye bu kadar zırvaladınız?
Olmadı.
Deli misiniz oğlum siz?
Oğlum be, Cüneyt'i bekliyorum. Yeni mi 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 uzattı.
Koyun gibi meyliyor lan.
Evet hemen kamufle olun, kamufle olun, kamufle olun. Bölgeye yatın, bölgeye yatın, bölgeyi koruyun. Fire in door ve fire cover.
Komutan.
Gel buraya Berk, Erberk çabuk bana getir o yap, yanak.
Yap.
Ayıp ediyorsun moruk.
<laughs> Şey, yanak da yanağını çabuk bana getir. Getir o yanağı buraya.
Getirdim yanağımı.
Lan yatsana yere geri zekalı.
Alsanız yanağımı var ya. Tadına.
Yat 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 yat.
Komutanım, Bir yanak alabilir miyim?
al, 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 al. Tamam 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 tamam.
Şşş. Erler. Evet. Sessiz olun artık, operasyonun bu kısmı çok önemli ve çok gizli bir operasyon. Bu operasyonun kod adı sekiz yüz altmış iki dört yüz dört ve üç yüz beş yüz iki.
Unuttum komutanım.
Oo.
Ben de çok hatırlayabildiğim bir kod değil. Yarasını
Komutanım bir daha söylesenize.
Komutanım sağda oynama var.
Yok, bir daha Lan.
Komutanım ileride yüz elli ağaç var.
yüz ellide ağaç. Evet.
İşte o size gitsin komutanım.
Komutanım yüz elli adam yüz ellide uzanmış yatmış yatıyor ve sigarasını içiyor.
Elbette. Hareketlenme dur.
İzliyor galiba bu.
Sanki tersten gidiyormuşuz gibi.
Cüneyt normalde bağırmıyor, şimdi sinirini buradan çıkarıyor.
Lan nereye gidiyorsun Cüneyt Bey?
Yanlış yola gidiyor musun?
Gaza geldi tamam.
Kudurmuş herif ya. Sinirliyim diyorum.
Aha ateş etmeler var.
Aa ben ne yapıyorum ya?
Tuna Bey lütfen.
Çok affedersiniz.
Allah'ını seven kaçsın abi. Kendisi dönüyor ha şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine dönüyor araba. Vallahi uf çok güzel indi be. Mete yakala Mete.
Hüş.
Heist'tir o, Heist değildir. Aha Mete'yi yakalayamadım.
Lan patlak tekerle gidiyorum ha.
Aha.
Mete gitti G G.
Elektrik falan giderse var ya.
Aha benim önümde. Gördüm adamı. Oh! Hile hile hile.
Kankam adamı görmedin. Adam seni yok etti kanka.
Aynen hile hile.
Buraya gelebiliyor musun?
Ee, üç yüz kırk beş.
Gelme şansın var mı buraya?
Kanka ben safe'teyim. Ben taşın arkasındayım. Bana doğru koşuyorlar sağ taraftan üç yüz kırk beş. Benim sağımdaki
Tamam Caner ben. Aha aha gördüm. Allah Allah.
Bu ne lan?
Kanka hile.
Hileye bak.
Adamlar hile. Hile ver ver raporlayın.
Ee, report'u çak direkt.
Aynen hile.
Evet.
Oğlum emin misiniz hile olduğuna?
Kanka yüzde bir milyon eminim.
Evet, evet.
Yüzde bir milyon bak daha ötesi yok. Bu adamlar hile. Ben dedim ya sana adamı gördüm diye. Adamı gördüm. Herif beni görmüyor ha. Adam arkasını döndürüp bir anda tek bir tane sıktı kafama.
Şerefine manyak bir maç oluyor. Joker üstüne uçtu iplerden gelip beni kimse göremez diyor. <laughs> Ve aman! İplerin üstünden çok fena atladı. İpler...
Yakın temas dürbünlerinize geçebilirsiniz çocuklar artık. Yakın savaş dönüşü. Bomba, bombaya dikkat Berk, bombaya dikkat, yanına gel.
Yarrağı
<laughs> Of bombalanıyoruz lan, bombalanıyoruz çok kötü.
Berk ne geçirdiler lan sana?
Komutanım bana bir şekil
Berk uzaklaş, Berk uzaklaş buradan.
Berk Berk.
uzaklaş buradan, yanımıza gel.
Oğlum Caner beni kaldır, kazanırız bu oyunu, kazanırız.
lan. oğlum, git yanımdan. Git öldürürüm bak seni, git gelme. Gelme.
Lan
Gelme
Gel lan buraya Erberk, gel buraya.
Oğlum Caner adamı iyileştir değil.
Dur lan dur. Er psikopat Berk. Oğlum şey yapılamıyorsun şu an. Sen sıçtın Erberk.
Yapılmıyor işte
Hadi geçmiş olsun.
Çünkü sen yere yatıyorsun komutanım, o yüzden.
Ulan oğlum komutanın ayağa kalksa komutanını çoğaltacaklar.
Caner koş oğlum, adamı iyileştir Caner.
Kanka gidersem öleceğim ama.
O zaman ben yakınlarınızda öleyim, ilk yardım kitim var komutanım.
Kanka karşıya git, adamların yerini söyle. Karşıya git.
Ha, mantıklı o da tabi.
Erberk seni şehit düşürmek istemiyorduk ama ne yapalım, sen de gazi bir niyazi oldun ya.
Ya kimse görmez ya, iyileştirin adamı,
Oğlum nasıl bombalar geldi
Arkasından gitmeyin komutanım.
iyileştirin.
Komutanım bir dakika, ben kendimi feda edeceğim.
Caner, adamı iyileştir.
Siz yatın aşağıya.
Komutanım ölünün arkasından gitmek günahtır komutanım.
<laughs> Oğlum vallahi manyak bu ekip ya.
Komutanım dur dur. Şşş.
Alanın içine girin çocuklar. Alanın içine girin.
Komutanım anal anal bana.
<laughs>
Anal mı?
Aha aha Caner Mokoko yeni belirtti.
<laughs>
Aha.
Solda solda solda.
Nerede oğlum? Nerede lan?
Düşürdüm komutanım, düşürdüm.
Evet, Erberk'i çoğalttılar. <laughs>
<laughs>
Erberk'in içinden geçtiler.
Alana gidin, alana gidin çocuklar. Ay Caner, anam anam anam.
Komutanım adam adam önünde, adam önünde.
Tamam gördüm.
Solda.
Ercaner yürü.
Orada dur.
Komutanım N Y'de iki tane nafta var.
Orada dur komutanım. Aa bak orada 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 gör.
Oğlum altıma sıçacağım, susun lan.
Komutanım bütün boostlarınızı basın artık.
Basıyorum.
Basıyorum.
Sen komutan mısın?
<laughs> Komutan adına yorum yapma geri zekalı asker. Oğlum altıma sıçacağım her ara.
Bir tane mi vardı komutanım yapacağınız işin?
Dur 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 Erberk dur. Dur Erberk. Ananı avradın, ananı avradın, ananı avradın, ananı.
Aha aha. <laughs>
Ananı avradın, ananı avradın.
Nereden sıkıyor lan?
Komutanım bomba! Bomba geldi oraya.
Aha gördüm.
Allah!